Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Terazi burcuyla devam ediyorum sevgili teraziler. dört dokuz Şubat haftası Terazi burcum, yükseleni Güneş burcu, Ay burcu terazi olan arkadaşlarım, çok pardon akrep olan, akrep, akrep, akrep. Teraziden çıktım ya az önce arkadaşlar. Aklım akrepte kaldı. Tekrar niyet ediyoruz. Akrep burçları için dört dokuz Şubat haftası sevgili akrepler. Evet arkadaşlarım. Ee, bakalım bu hafta sizi neler bekliyor. Yükseleni Güneş burcu, Ay burcu akrep olan herkes izleyebilir. Ee, beğenen, abone olan arkadaşlarımız da niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Evet, haydi bakalım. Kanalımızın içeriğine girerek burçlara özel kahve tarot bakımlarını ve zamansız zamana yapılan aklındaki kişi açılımlarına ulaşabilirsiniz. Niyetiniz niyetim olsun Akrep Burcu'm. Haydi bakalım. Kolektife bir bakım. Sana uyanı al, uymayanı evrene gönder. Kişisel danışmanlık isterseniz de videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru Fal kanalından da bize ulaşabilirsiniz. Fincanın içinden başlamak istiyorum. Bak görüyorsundur değil mi U harfini? U ya da Ü olabilir ama bir kişi böyle köşeden köşeden seni izliyor. Bak sen arkanı dönmüşsün şu tarafta. Arkanı dönmüşsün ama boynun bükük. Hani kendi içinde üzüntünü yaşıyorsun. Pek etrafını göremediğin ya da etrafla ilgilenemediğin bir durumdan geçiyor olabilirsin. Üzüntüden kaynaklı içine kapanmışsın. Ancak karşı tarafta köşeden köşeden seni izliyor arkadaşım. Stalkluyor sanki. Böyle takip enerjisi içerisinde. Ağzında da bir laf var. Sanki böyle takip ederken bir durumuna yorum yapar, bir hikayene yorum yapar, bir resmine yorum yapar. Sanki böyle bir yorumla iletişimi tekrar başlatacak gibi gözüküyor. Evet, şuradan başlayalım Akrep Burcu. Bayağı birikmiş içinde sıkıntı. Bir bayrakla alakalı meselen var. Bir devletle alakalı meselen var. Ee, bir yola gitmen gerekebilir ya da bir yoldan haber gelebilir. Üç vakti, üç vakti vermiş. Üç vakit içerisinde, üçlü bir zaman dilimi içerisinde bayrakla alakalı bu meşguliyetini halledeceksin arkadaşım. Güzel, aydınlık bir yolculuğun olacak olarak gözüküyor. İsminde F harfi olan birisi var. F ve A harfini vermiş. Bir de Y harfi, Yozgat'ın Y'si. Bu kişiden eline geçecek bir para var ama salyangoz. Sanki vermişsin de alamamışsın. Sanki vermişsin de uzamış. Paranı, borcunu da alamamışsın. Böyle bir durum var. Biraz kısır döngüye dönmüş ama e, ipin ucunda duruyor. Yani o parayı sana verme niyeti var ve evet ipin ucunda uzanmış böyle sana doğru, aldın alacaksın gibi duruyor. Bir adam var Akrep Burcu'm.
Sıkıntılı bir konudan feraha çıkmak için adamışsın. Adan yol ağzında bekliyor. Yol ağzında bekliyor. Gerçekleştirmende an meselesi. Kalabalık bir yerde çalışıyor olabilirsin. Çünkü etrafın çok kalabalık ama hani böyle kalabalığın içinde yalnızsın gibi çıkmış. Senin zihninde insanlar başka şey konuşuyor. Senin zihninde başka şeyler var. Tamamıyla zihnindekiyle meşgul olmuşsun. O yüzden az önce altta gördüğüm gibi kendi derdini kendi içine çekmiş, kendini halletmeye çalışıyor olabilirsin. Öyle bir durum var olarak gözüküyor. Arkadaşım üç vakit içerisinde bir kapı açılacak sana. Çalışmıyor olabilirsin ya da bekar olabilirsin. Çünkü böyle oturmuşsun bir konuda e, birazcık böyle e, olumsuz düşünüyorsun. Kaygılı kaygılı ve ters yöne bakıyorsun. Yalnız burada öyle güzel bir kapı açılıyor ki senin olumsuz düşündüğün konuyla alakalı da bir göz aydınlığın yaşanıyor. Burada daha çok böyle iletişim kaygısı gördüm ben akreplerde. Daha çok. Kenarda tehlikeli birisi var. Üçüncü bir kişi. Üçüncü bir kişiden kaynaklı bu kadar sıkıntıya almışsın. Ya da üçüncü kişiden kaynaklı bu kadar bekleme süresi seni yormuş olabilir. Ama güzel de bir ağacın çıkmış arkadaşım. Güzel de bir ağacın çıkmış. O beklediğin iletişim gerçekleşecek. Yani niyetindeki kişi motor kullanıyor olabilir, motorla gelebilir. Ama sen de bir motor tutkunu olabilirsin. Çünkü bir motosikletle yola giden birisi var. Motosikletle bir yol yapacak bir kişi bu. Sen de olabilirsin, aklındaki kişi de olabilir. Ama yol ve yolculuk aydınlık. Dibe baktığımda da zaten ilişkinizin sekteye uğraması, e, üçüncü kişi dedim ama üçüncü kişiler de olabilir. Çünkü bir nazar enerjisi verdi. Birazcık ilişkiniz nazara gelmiş olabilir. Evet, hadi bakalım dilekler tutulsun. Bakalım tabağınız bize ne verecek Akrep Burcu. Şöyle baktığımda öncelikle dileğin gerçekleşiyor arkadaşım. Ay bakar mısınız? Önünüze doğru eğilmiş çiçek uzatan birisi var. Bayağı yani bayağı çaba sarf edecek. Ama kişinin gözü arkasında. Bakın size doğru uzattığı bir el var. Ama gözü arkada. Bu adam ya da bu kadın her kimse arkasında birisi var. Yani evli olabilir, nikah bağı da olabilir ya da aileden birileri de olumsuz bakıyor olabilir bu ilişkiye. Ama gönül tamamıyla bu tarafa eğilmiş, size doğru eğilmiş.
Arka tarafı da çok tedirgin olarak bakıyor arkadaşlar. Ancak size gelişi var. yedi rakamını vermiş. yedi vade içinde bu kişiyle bir konuşma yapıyorsun. Ama önce haberi geliyor. Önce iletişim kuracaksınız. Sonrasında bu kişi gelecek. İsminde soy isminde Adana'nın A'sı olabilir. Belirsizlikle gelecek, kaygıyla gelecek arkadaşım. Şöyle baktığımda e, sanki böyle üç olayınız var. E, ya da peş peşe üç konuda ret yemişsiniz, olmamış, yani kapı açılmamış. E, ama çok güzel tam uç kısmında bir ay çıktı. Hani çok istediğin bir konuda da bir göz aydınlığı yaşayacaksın. Çok istediğin bir konu, e, iki defa ya da üç defa reddedildiğin bir konu, olumsuz olmuş olan bir konu, tam tersi birinin elinde yükseleceğini ve o aya ulaşacağını gösteriyor. Birilerinden bir destek geliyor arkadaşım. Yakın bir arkadaşın var. Yakın bir arkadaşınla e, ciddi ters düşeceksiniz. Konuşmanız var hararetli hararetli. Lüleburgaz'ın L'si, Pırasa'nın P'si, Sivas'ın S'si. Bu harfler olabilir bu kişide. Birazcık çatışıyorsunuz arkadaşlarım. Ama sonrasında karşındaki kişi pişman olacak. Yani seninle bu çatışmayı yaşayan kişi sonrasında ciddi manada pişman olacak. Bir toparlamaya çalışacak gibi gözüküyor. Evet sevgili akrepler, şimdi aklınızdaki kişiye bir odaklanın bakalım arkadaşlar. İsmini zikredebilirsiniz, kişinin yüzünü hayal edebilirsiniz. Ee, o kişinin niyetine soracağız arkadaşlarım, iletişim ne zaman olacak diye. Haydi bakalım. Alma verme dengesinde kalabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşların niyetine soruyorum. Aklındaki kişiyle iletişim ne zaman olacak, bize zaman versin diyelim. Çok belirgin U harfi verdi burada da. U ya da Ü. Noktalı. Boynu bükük gelecek arkadaşım. Gelmek istediği için gelecek ama. Ve altı rakamını vermiş. altı gün altı saat. Altılı bir zaman dilimi içerisinde bu kişiyle iletişimin olacak olarak gözüküyor. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.